World Cup War of the Giants'ta Brezilya İspanya karşısında hemen bilgi ekranı. Forvet Michael etkilidir. Defansta Puyol, GK Casillas iyi maşallah maşallah. Hemen şifreyi paylaşıyorum. Oyunun da yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Hack'te son demler. Hemen şeye bakalım. Evet. Şimdi line-up'ta 8 ile 7 yer değiştirsin. 7'ye de önemli bir isim lazım aslında ama yani olmasa da olur kardeşim ya. Çok dert değil yani. Haydi bakalım. Haydi maça başlayalım. Bu vatandaş kimdir bilmiyorum ama Michael hakkında çok bir araştırma yapmadım. Raul mü? Abi maşallah be, İspanya kadrosu lan bu. Raul. Raul bir kere 7 numaraya giyer. Xavi 6'yı giyer. Gerçi fark etmez bu adamların numara falan. 8, 3. Puyol 5. Evet. Ulan LG TV'nin de mavi ledi bozuldu. Kayıtları o TV sayesinde yapıyoruz. Şu an siz çok güzel bir görüntü görüyorsunuz ama ben böyle biraz bulanık görüyorum maalesef. Evet. Şuradan şey verelim. Evet. Carlos Santana. Aldı ve belalar operasyonda içimizdeki Brezilyalılar. Gel aslanım. Bir çalım ya bakayım benden. Hop. Ha, hadi kale boş. Pü. Natureza'dan bir şut deneyelim. Raiju denesin ya. Yalnız takım süper ha. Natureza bir yandan. Santana bir yandan. Carlos'un şeyleri etkili. Güle güle Puyol kardeşim. Oha, bunda da mı kurtarış var? Hayvan oğlu hayvanı. Ama 7 golü. Güzel. Bizim kaleci normal herhalde. Salinas daha gelmedi. Bence ikinci yarıda bir sürprizler olabilir. Öyle hissediyorum. Blanco, Pepe, Vasquez. Aslanım Pepe. Aslanım benim be. Sakin oynayalım. Kime pas verelim ki lan? Brezilya takımının da maşallahı var ha. Santana aradan kaçıyor. Ulan İsveç maçına dönecek ha. <laughs> Bir Skywing yapıştır bakayım. Kozlarım duruyor çünkü. Blanco var. Onun dışında Roberto Carlos var. 2, Pepe 3.
Güzel. 2-0 oldu. Brezilya İspanya'yı bir sağdan bir soldan tokatladı. İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Xavi'yi indirin. Pas kes. Bu adam günlük hayatta bile sağa sola bakıp açık arayan bir adam. Xavi'den bahsediyorum. Tabii bu adamlar lak diye dünyanın bir numarası olmadılar. Xavi, Iniesta mesela dünyanın en mükemmel orta sahalarıydı bir aralar. Yani ben ilkokuldaydım. Xavi, Iniesta yan yanaydı. Üniversiteyi bitirdim. Hala Xavi, Iniesta. Daha sonra işte adamların yaşı belli bir şeye ulaştı. Nereden geldi lan? Manyak Michael. Tabii o Barcelona'nın sürekli işte kazan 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 şeyini vücutları kaldıramadı. Yani onun bir standardı var. Gol yedik bu arada. Leo. Blanco'ya pası verelim. İsveç maçına benziyor şimdi. Şu ana kadar. Haydi Natureza. Bu adamda kesin power tackle vardır. Ben bilirim abi. Hop bir çalım. Gel lan bir penaltı olsa. Hop. Gel bakayım Casillas efendi. Casillas. Yakaladı hayvan. Puyol yerine de Pajol. Mesela daha mantıklı. Tam manga karakteri. Raul'e Casagrande. Uçur. Aslanım benim be. Brezilyalılar yine operasyonda kardeşim. Şu an Leo'ya bir pas. Öh, hayvana bak. İndir Alberto şunu. Oha. Çalıma giremedi, korktu. Abi bu manyağı durdurmak lazım. Olduğunu vuruyor hayvan.
Bu kaleci beni deli edecek. Allah bu kaleci beni deli edecek ya. Karius'tan beter arkadaş ya. Gelen geçen içeride yani. Morisaki'yi özledim ya. Gelin lan. Sen gelmesen de olur. Ver kaç esir olalım. Top yine bizde. Hop. Carlos sağdan yardırıyor. Gel bakayım. Çok güzel yer. Vuracak isim belli aslında yani. Kardeşim ya. Roberto Carlos vursun. Sağdan. Güle güle. Sen de uçuver bakayım. Oha. Vay hayvan vay. Bir zamanlar Şampiyonlar Ligi'nin en golcü oyuncusuydu. Raul. 72 golü vardı tabii şimdi. Messi, Ronaldo geçti yani. Şimdi şöyle hop. Natureza. Çak bir rayucu aslanım. Kötü oldu. Bu daha da kötü oldu. Bu iyi oldu ama. Güzel. Aslanım Natureza. Vermeyeceğim oğlum bu maçı. İkinci yarı Salinas Malinas bir şey lazım ya. Oğlum, tüm takımlara özel kaleciler geldi. Ne bileyim Morisaki gitti, Wakashimazu, sonra Wakabayashi geldi işte İsveç maçında. Sonra Müller geldi. Almanya toparladı bayağı. Onun dışında şimdi niye böyle bir şey var? Çözebilmiş değilim. Salinas tüm maçlarda oynuyordu ama Power takıl sen. Natureza beklesin ya. Natureza'yı Hyuga gibi kullanacağım. Sadece şut. Ha. Xavi'den voley. Çıkar. Ha. Hele şükür çıkardın. Gördüğüm ilk çocuğa çikolata ısmarlıyorum.
Ve ulan çocuk da çikolatayı yemeyecek senin yüzünden. Ya kaleci utan utan. Ne diyeyim şimdi ben ya? Ha? Nedir benim bu kalecilerden çektiğim kardeşim ya? Carlos yardır. Yarıda oyun bayağı dondu belki. Aslanım benim sağdan. Bir çalım. Bir daha mı faul? Hop. Yapıştır gitsin be. Ya bu şu an neyse ağzımı bozacağım. Çok fena bozacağım da ne zaman bozacağım bilmiyorum yani. Of, sinir bozdu. Natura Zepert. Aa, Santana iyi. İkinci yarı özel bir kaleci falan gelmezse işimiz yaş. Pas kes. Halbuki level değerlerimiz de gayet iyi. Brezilya İspanya yerine şeyle karşılaşıyor. Uruguay 6-0 geçiyorlar. Oğlum birinizden birinizin alması lazım. 6 numarada çalım atıyorsa ne bileyim ya. Dal dal dal. Pas kes. Böh. Gol at kardeşim, sana helaldir. Ananın ak sütü gibi helaldir. Yani bir an gözlerimi kapattım kardeşim ya. Lan ne bu oğlum? Kafamı buluyorsunuz, adam mı seçiyorsunuz ya? 6 numara nasıl Brezilya'ya çalımlar lan? Santana yardır. Çakayım ha, çakayım mı kaleye? Affetmem bak. Yemin ediyorum iman gücüyle. Skywing. Bu tarz güçlü kalecilerin yumruk şeyi, yani sadece yumruk yapması daha iyi. Bugün onu düşünüyordum yani. Espadas'ta niye bu kadar zorlandım diyordum kendi kendime. Halbuki şeyden dolayı yani adam yakalıyor, takımı atağa çıkarıyor. Halbuki yumruklasa top belki bana gelecek, atak devam edecek. Bir şekilde bir şeyler olacak. Yani Müller, Hernandez gibi hani sürekli yumruk yapması lazım o kalecilerin. Çünkü çok güçlüler. Belki maç sonuna kadar bir şeyler yapabilirim Natureza. Hatta çalım atabilirim. Maç güzel, çekişmeli ama. İşte bizim bu adamlara karşı bir şeyimiz yok. Halbuki Brezilya oyun anlamında da üstün olmalı.
Bu eke birkaç böyle güzel müzik var ya. Mis mis. Ama müzik eklemek gerçekten çok karmaşık bir konu. Bak böyle adamın beyninden dumanlar çıkıyor, böyle o ağrıyı hissedebiliyorsunuz. Vur lan yumrukla. Heh. Raul. Evet. Süper voley. Belki direğe çarpar. Nerede? Yani yapacak bir şey yok. Sen de Santana'da dinleneceksiniz. Kullanmadığım Pepe, Blanco, ne bileyim bilimum ne kadar oyuncu varsa onları kullanacağız. Gel lan bir çalım atayım sana. Brezilya şu ana kadar güzel pas yaptı. Yapacağım şey belli aslında. Hadi bir çalım. Foul ve penaltı. Hayaller Paris. Yalan bunu. Uçtu güzel. Çok iyi. Oğlum bir maçta 9 gol olur mu lan? Ama oynaması güzel. Manga karakterleriyle bambaşka yani. Hayret. Hayretlerim olsun. Sen nasıl çıkardın lan o topu? Kardeşim ya. Tebrik de Santana gitsin. Böh.
Lan kaleci yiyecek, orası belli zaten ya. Blok alaydı. Delirmemek işten değil ya. Şu dakikadan sonra da maç verilmez yani. 5-5 olmuş. Natureza yavaş yavaş. Bir Santana da var. Onun dışında ne yapacağım ben de bilmiyorum ha. Yani bak Santana ile bir gol belki o direkten direkten dönmezse. Onun haricinde yapacak şeyler çok sınırlı. Yok yok. Şöyle mucize zorlama pozisyonlara gerek yok kardeşim. Yani orada gerek yok. Burada belki işimize yarar. Haydi Blanco. Soldan bir çalım. Blanco çok güzel top taşıyor. Riera gibi ya. Onun dışında ne var? O Santana şurada bomboş. Ver pası. İndir. Gel lan. Tamamen zorlama pozisyonlar. Ve aldı lan. Sen kay, sen pas kes. Pas kes hadi Leo. Ah be Leo. Gerilim dakikaları. Aferin Pepe. Santana önüne düştü. Affetmez. Skywing. Gol olursa asıl ondan sonra sıkıntı lan. Harbi ondan sonra sıkıntı. Nasıl yakaladın hayvan. Sonlara doğru kaleciye bir haller oldu kardeşim ya. Sen kay, sen pas kes. Aferin Casagrande. Kim var şu an? Şutuyla gol atabilecek kim var? Kimse yok. <laughs> Herkesin şutu soru işareti yani.
Blanco ile gidiyoruz. Son şanslar. Yapıştır kardeşim. Her şey senin ayaklarında. Bunun olacağını biliyordum be. Son dakikalar nefes kesiyor. Çıkma oğlum, çıkma. Michael manyağı top alırsa. Koş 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 koş. Aferin. Oo, Carlos'a bak nasıl koşuyor lan. Ama yetişemedik, iyi mi? Allah'ını seversen çıkar şu topu. Hah. 7 numaralı manyak. Hayret. İlk defa güzel bir karar verdin hakem. Bak gözüme girdin. Evet, 5-5 maç uzatmalara gitti. Ulan her maç niye uzatmaya gitmek zorunda? Hani böyle bir kanun mu var kardeşim? Top tam da istediğim adamda be. Pepe'ye. Pepe'yi hiç kullanmadık. Varsa yoksa Naturezza, efendim Santana, işte bilimum oyuncular falan. Şurada bir çalıma girsek bir penaltı olsa falan. Bunda power tackle vardır. Ver kaç. Hop. Yanına geç. Xavi öğreneceğim bunları aslanım. Arabistan ligine benzemez burası. Fake. Çak lan röveşatayım madem. Çıkmayacak bu ama bir ihtimal yiyebilir. Hayvan gibi olmuş Casillas. Gol mol rüyamızda görürüz anca. <laughs> Şimdi onlar düşünsün. Carlos sever. Çok sever. Bir çalım. Olmasa penaltı, olmasa bir şey. <laughs> Hatırladın mı beni kardeş? Ah. Ama kale boş. Kale boş. Oradan sevinebilirim biraz. Ulan adamına gitti değil mi? Çak lan madem. Evet. Nefeslerimizi tuttuk. Nereden? Bu nereden çıktı? Blanco. Casillas nerede var oğlum? Fake at lan. Bu ne ara yetişti o şey yaptı ya.
Santana havadan geldi. Aslanım kötü görünürsün tabi. Çak lan. Ya Herro ya Merro. Sizi manyak Meksikalılara. Hadi. Çok iyi. Daha da iyi. Ve gol. Şimdi Allah'ını seven defansa gelsin modundayız. İşte benim bu hücum sevdam olmasa çoktan maçı kazanmış keyif kahvesini içiyordum. Hep bu hücum sevdam mahvetti bizi ya. İşte şöyle geri atalım pası. Alberto. Şurada kim varmış? Blanco. İşte hiç akıllanmayacağım ben kardeşim ya. Gene hücumdayım. Şöyle, hadi Portekizli serseri. Gel lan. Bu adam da çalım yemez herhalde. 105 çalımı var lan bu adamın. Hakem bugün çok güzel kararlar veriyor. Vallahi nazar değmesin. Yani. Vazgeç. Bu oyuncuların normalde görünmemesi o şeyde. Hani durduruyorsun ya rakibi. Orada heceleri kullansak oyuncu isimlerinde hiçbir sıkıntı yaşamayız. Çünkü sağ hecesi var. Ta da var. Na da var. Bir tek N harfi var. O da şey olacak. Allah Allah Allah. Pistol aşağıya. Dur lan bu. Dur, bunda blok var mı? Yok, yokmuş. Ha, sende var. Blok yok da kayma var. Vay maşallah. Ulan şunun benzeri bir Santana turn yapsaydık. Zamanında o kadar uğraştım Heart of Santana'yı yaparken bir beceremedim ya. Tabi o zamanki kod bildiğimize şu anki bir değil. Aferin. Alberto. Topu kaptı kardeşim. Santana pert vaziyette. Şimdi Leo ile ilerliyoruz. Kim boşta? Oyuncuya verelim.
Sağdan yardıralım. Yavaş, acelemiz yok. <laughs> Hep ben bir gerilimde olacağım. Biraz da rakip gerilimde olsun lan. Natureza. Çalıma mı girsek şurada ya? Ha? Gelin lan. Orada bir penaltı. Tadından yenmez. Gel aslanım. <laughs> Hep bunu yapmak istemişimdir. Oha, hadi kale boş. Ya bunu yapmamalısın bana dostum ya. Spin pas. Evet. Uzatma dakikalarında uzatma dakikaları hakem hiç uzatmadı. Japan has emerged değil de Brezilya. Aslanım. Bir ara sahne. Ve kupaya son iki adım. Heyecan dorukta değil mi? Aynen. 4 dev takım. Japonya, Hollanda, Brezilya, Almanya. Japonya, Hollanda ile oynayacak. Almanya'da Brezilya. Oo. Dünya Kupası'nda yarı final heyecanı. İşte dev eşleşmeler. Onu biliyoruz. Vay. Hollanda ile daha önce oynamıştık ama bu sefer tabii şeyler farklı. Wakabayashi. Levellerine aldanmayın. Golü yiyor abi. Yani maşallah maşallah. Euro. Evet dostlar, güzel bir bölümdü. Uzatmalarda da olsa rakibimizi yendik. Bir sonraki maç yarı final. Gerçi iki yarı final oynayacağız herhalde. O bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.